Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Squad Busters'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen maçımıza geçelim. Maçımızı buldu, umarım birinci olabiliriz. Bir de sandık hakkımı doldurdum maalesef, kayıt dışında birkaç defa oynadım. Çıkın mı alsak? Ya da Barbara alalım. Neyse, çıkın da iyidir. Bakalım kırabiliyor mu bunu? Tamam, çıkın da kırabiliyor. Vur yavrum, vur yavrum. Barbara al. Vurun çocuklar, vurun çocuklar, indirin. Güzel, ikinciyiz. Öyle diye üçüncü olduk. Ne alabiliyoruz? Koltuğu alalım. İlerleyelim bakalım. Ver lan paraları. Ver paraları ver. Hayır, kaç. Hocam ne ara güçlendiniz? İndirin şunu, indirin şunu. Bir tane karakter var. Al Barbar'ı. Hayır, ejderha var. Tam burası güzel kazanmalık yer de. Maalesef iki üç tane karakterim var da henüz. O gitti mi, şu altınları toparlayayım. Şu yukarıda biraz dolanalım. Hocam ejderha, seni alamam, kusura bakma. Bir tane daha alabilsem, şöyle üç dersem ve füzyon yaparsam tamam. Şimdi gel güzel kardeşim. Sekizinciyiz. Güzel, dördüncü olduk. Koltuğu aldım. Hemen indirin çocuklar, hemen indirin çocuklar. Bomba K. Tamamdır. Güzel mekan, güzel. Bende goblin yoktu sanırım, almaya da gerek yok. İndirin çocuklar. Şurada biri mi olmuş, ölmüş, ne olmuş? Bir barbar daha aldım. Hemen ejderhanın içinden geçin çocuklar. Hemen saldırın etrafa, saldırın etrafa. Güzel, bir iyi aldık. Gel bakayım. Bir takım yok ettik derken kaçtı. Tamam, yok edildi. Ücretsiz. Alalım bakalım ücretsiz. Kolt var mıydı? Tamam, güzel, füzyon oldu. Bir barbar daha. Kral versene hocam. Gelin saldırın, saldırın çocuklar. Hemen bir karakter daha. Dynamite al.
Çok güzel ilerliyoruz. Füzyon oluyor musun? Hayır. Güzel, neredeyse birinci olacağız. Hop, sandık açıldı. Hemen topulla geri kaç. Bir tane daha bir şey. Güzel, sonunda Barbar Kral. Hayır, savaşa girmek istemiyorum. Güzel, bir yeni bir karakter daha. Hayır, bana saldırıyor. Tamam, gitti. Birinciyle aramda bayağı bir fark var. O ne? Bir, bir saniye, bir saniye. Bir... Hocam. Hayır. Saldırın çocuklar. Yapma be. İkinci olduk. Bir üç saniyede olsaydı belki birinciye geçebilirdik. İkincilik de iyidir. Maalesef sandığım olmadığı için otuz yedi dakika sonra sandıklarımız yenileniyor ama o kadar bekleyemem. Güzel, altın aldık buradan. Şuradan ne aldık? Yükseltme aldık. Şu etkinlikten ver bakayım güzel bir şeyler. Güzel, kod çıktı. Para çıktı. Bu kadar da. Takımda var mı yükseltecek? Oo, takımın hepsi yükseltilecek bir şekilde. Güzel. Başka? Yükselt abi. Yükselt. Başka? Yani yeni karakteri gösteriyor. Tamam. Güzel de başka da yükseltecek bir şeyimiz yok. Çoğu az bir karakter kaldı. Çoğu gitti, aza kaldı. Ver bakayım. Güzel, sandık açmadık da demeyiz. Hadi ver bir yeni karakter. Maalesef yeni karakter vermedi. İşte şimdi yeni karakter. Yeni karakter çıkardım. Güzel. Sandık açmasak bile yeni karakter çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Shelly. Başka alacağımız bir şey yok herhalde. Ekranda bir sürü yanıp sönüp şeyler var. Şunlar neymiş?
Güzel. Hepsini toparladık. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Şimdi ödüllere gidelim. Ha, burayı mı ilerletiyor? Destansı büyük. Süper büyük. Ver bir yeni karakter daha. Yok. Cadı verdi. Yükseldi mi cadı? Aynen öyle. Güzel. Bu videoda güzel yükseltme yaptık. Şimdi tekrardan geçelim bakalım. Umarım birinci olabiliriz. Maçımızı buldu. Köstebek vurmaca. Ben bu haritayı sevmiyorum hocam ya. Köstebek vurmaca. Ne alalım? Colt alalım bence. Köstebek vurmacada Colt gider. Vur çocuğum, vur yavrum. Güzel, birinciyiz. Şimdi bir Greg varsa Greg alırım. Ah be, Shelly vardı ama. Kır bakayım ağacı. Hayır gelme. Kaç. Bir tane daha Colt alırsam. Chicken aldım. Kır bakayım ağacı. Hayır ağacı tamam, bu ağacı boş ver. Alabiliyoruz mu? Tamamdır, gitti. Kır bakayım ağaç kalmasın. Güzel, şu an harika bir şekilde birinciyiz. Güzel, yeni çıkarttığımız karakterle oynuyoruz şu an. Vur şöyle, vur şöyle, vur şöyle. Helal yavrum. Şöyle alalım. Güzel. Çık bakayım. Vurun çocuklar, vurun çocuklar. Yeni şey alamıyoruz. Para etmiyor. Vurun şuraya. Güzel. Şunu da vurun. Ben yeni bir karakter daha alıyorum. Füzyon oldu mu? Güzel. Shelly füzyon oldu. Daha Shelly'den almaya gerek yok. Burada da bir şey kalmadı daha. Buradan kaçalım. Hop, hemen saldır. Hemen saldır. Kaçtı. Daha nereye kaçacaksın ki? Hadi bak. İyileştirme bastı kendine. Bizim bir karakter gitti. Onda bir karakter gitti. Hocam bir şeyli kaldı bizde. Ne yaptın kral? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bir tane daha Colt aldım. Adam bizi az daha lobiye gönderiyordu kardeş. Nerede o? Gel bakayım. Şimdi kaçışın yok. Hayır ben seni alacağım, kusura bakma. Sen beni az daha alıyordun. Benim daha gitti. Tamamdır. Sen beni mi yok etmeye çalıştın kardeş? Güzel. Colt da füzyon oldu.
Üçüncüyüz hala. Chicken alalım. Bakın ne alabiliyoruz. Al bakayım. Çocuklar saldırın. Birini aldım. Hayır, o da beni alacak. Yok edildi, kaç. Direkt aldım. O A F K mı kalmış? A F K kalmış da yine saldırabiliyor. Hocam ne ara üçüncüye düştük be. Son aşama. Bir kolt aldım. Hadi çocuklar saldırın. Birinci olabiliriz. Bir tane de bir karakter daha. Hop gel bakayım, gel bakayım. Kaçma. Kaçma. Barbar Kral. Üçüncü olduk. Lan biz mi öldük? Kaç. İkinciyiz. Barbar Kral. Birinci olabilir miyiz? Hayır, çok maalesef. Puan farkı var. Yine ikinci olaraktan bitirdik. Hemen bir maç daha atalım. Güzel, hızlı bir şekilde maçımızı buldu. Umarım bu sefer birinci olabiliriz. Ne alsam Grey alalım. Hemen kır bakayım ağacı. Güzel, hemen al bir tane karakter. Hangisi işe yarar? Bo'yu alayım. Vur bakayım şuna. Hadi yavrum bize elmas topla getir çabuk. Hadi. Barbar'ı al. Gelin çocuklar. Kır bakayım ağacı. Bunu alabiliyoruz. Yine Barbar al. Maalesef beşinciliğe kadar düştük. Bir takım yok edildi. Hemen al bir şey. Füzyon. Geliyorum kral, geliyorum, bekle. Adam kaçtı o tarafa. Tam bana gelin lan.
Gel. Kaçtı. Gel. Hocam bunlar kaçıyor. Bir tane daha karakter alabiliyoruz. Bir dakika. Gel bakayım. Kaçmasana. Ver şu on taneni. Yok hocam. Böyle giderse sonuncu olacağız. Takım oyuncu takım yok edildi. Hocam işte ben yok etmek istiyorum. Adam birinci oldu yok ede ede. Biz olduğumuz yerde sayıyoruz hala. Gitti. Ortada kalacağız. Ama şuradan bir Greg daha cadı al. Ortada kalıyoruz. Hayır, ölüyoruz. Al bakayım. El aldım. İyileştirme. Biz de dalalım bakalım şuna. Hadi yavrum, iki tane karakter aldık. Ver bakayım büyülerinizi, müyülerinizi. Bombayı fırlattım. Hop, ne oluyor lan? Dynamike aldım. Hayır, o beni alır. Bomba ki. Birini zaten götürdü. Kaçıncıyız? Altıncıyız maalesef. Son aşama çok kötü ilerledik maalesef. Çok kötü oynadık. Son maç. Hadi be. Ver bu oyu. Bir tane karakter öldüreceğiz diye. O da ne oluyor şu an bilmiyorum. Cadı. Hadi bu takımı alabilir miyiz? Biri gitti. Biz de gidiyoruz ama. Bir tane daha bir kara şey aldım. Barbar aldım. Hadi. İkinciyim. Bir barbar kral daha. Lan üçüncü oldum be. Lan şerefsiz geldi iki tane karakterimi öldürdü kaçtı ya.
You finished third. Excellent.
Yapacak bir şey yok. Güzel iki iyi çıkmıştık. Adam geldi vurdu. İkinci olduk. Güzel. Alabileceğimiz bir şey yok. Şimdi benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.